Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ark oynayacağız. Bugün Ark'ta şu gördüğünüz o, e, görmüş olduğunuz, yani şu an görüyor olduğunuz, ama şu ileride var ya kahve lavlı yerler, böyle lavlı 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 yerler, oralara gideceğiz gençler bu bölümde. Şimdi bizim Argentavis'imiz artık daha hızlı. Yani şöyle göstereyim. Bak bu arada sağ üstte küçük bir F P S yazıyor. Orada da bir yazıyor. İşte onun sebebi de şu. Bakın ben buraya gittim ya, az bir şey şuraya kadar gittim. Böyle buraya kadar gittim. Ee, F P S oraya yükledi falan, bir şey oldu. Aşırı düştü. Oyun dondu falan. Sonra bug'a girdi. F P S birde kalıverdi. Yani umarım burada F P S'imiz düşmez yani. Göremiyorum F P S kaç olduğunu şu an. bir yazıyor. Bug'a girdi de. Hadi bakalım, şu an düşmedi. Hayırlısı. Gençler burayı çok merak ediyorum. Böyle lavlı bir yere benziyor. Bakalım değişik dinozorlar çıkacak mı karşımıza? Abi tek korkum gençler. Bu haritada e, öğrendim, şöyle bir şey öğrendim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oy, ben bunları çok seviyorum. Morellotops. Koç dörtte vardı. Gençler e, bazı yerlerde böyle buz ejderhası, ejderhalar falan varmış. Karşımıza onlardan çıkmaz umarım ya, çok korkuyorum onlardan. Bu arada Paraceratops varmış burada. Güzel güzel güzel. Morellotopsların yeri bura. Bir de Paraceratopslar var. Tamam. Gençler hazır mısınız? Şuraya gidiyoruz. Çıkıyoruz buralara. Dur. Şöyle şu dürbün açık dursun da. Abi. Bu ne? Dodolar. Dodolar dodolar. <laughs> Aa, şapkası var Dodo'nun, görüyor musun gençler? Partici Dodo, partici. Bunlar da normal Dodo galiba. Evet, bu da normal Dodo. Hadi bakalım. Gençler burada özel kristaller falan var sanırım. Gençler burası da kaplumbağaların yeri sanırım. Bir de dodoların. Herkesin ayrı bir yeri var galiba. <gasps> Gençler alev var. Alev var. Yakar mı o bizi? Abi animasyon aşırı kötü değil mi? Ha, benim grafiklerden dolayı olabilir o ya. Grafikleri biraz kıstım mecburen bu haritada. O yüzdendir büyük ihtimal. Yoksa o kadar kötü görüneceğini sanmıyorum gençler. Hadi bakalım şu dağa bir çıkalım. Hadi çık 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 çık. Bakalım ne sürprizle karşılaşacağız. Abi kocaman bir ağaç var. Bak gençler ne yalan söyleyeyim. Burası bana alev ejderhalarının evi gibi geliyor ama Allah hiç bilemeyeceğim ne var burada ya. Umarım alev ejderhası, alev ejderhası yoktur burada. Bakalım. Bakalım. Buralara da bakalım biraz.
Şu burada bir şey yok mu cidden ya? Vallahi şaşırdım. Ben burada bir dinozorun olmasını beklerdim. Şöyle biraz içerilere girsek falan falan. Termilane. Evet gençler, burada yok bir şey. Yani belki de mağara falan vardır da. Onlara şimdi girmeyelim varsa da. Gençler şimdi başka yerlere de gidelim. Bu arada. Ben bu haritayı biraz keşfedeceğim. Hmm. Bizim dağdan akan alevler buraya gidiyor. Bakalım. Gidelim buraya doğru biraz. Bunlar ne? Moşot mu? Evet, moşot. Hadi bakalım. Ne çıkacak karşımıza? Şu dürbünü açalım. Çünkü dinozorları görmek istiyorum. Gençler burada obsidiyen varmış burada ya. Abi gelmişken alalım. Yani bir daha obsidiyen zor buluruz. Ya buluruz da uğraşmayalım bir daha. Şimdi alalım birkaç tane. Uf. Tabii kazmamız metal olmadığı için alamadık. Neyse dokuz tane alalım. dokuz tane belki ileride işimize yarar yani. beş tane falan lazım olur belki. Elimizde bulunmuş olsun. Evet, bir piterodan. Dilolar. <coughs> Pardon gençler. <coughs> Bir daha pardon gençler. Hmm, herkesin ayrı bir yeri var galiba burada da ya. <gasps> Gençler Allah! Burada Revenger. Allah'ım burası neresi? Allah'ım burası neresi? Revenger diye garip kurtlar var. Ve ejderha var oğlum burada. Ana! Evcilleştiriliyor bu. Gençler bu değişik ejderha evcilleştiriliyor bu. Oo, aa. Pasifmiş ya gençler, bu bize saldırmayacak. Kristalle eğitiliyormuş. Nasılsın abi? Gençler pasif diyor. Umarım pasiftir. Pasif değilse vallahi video ver, video ver bize. Dur. Aa, parti doları evcilleştirelim. Valla. Hmm, abi şu Revenger'ları görüyor musunuz? Abi saldırganmış onlar. Hmm, anladım abi. Şu Ejder iki pasifmiş, bize saldırmıyor yani. Yoksa Allah işimiz bitebilirdi. Aha Spino. Gençler çok değişik ve güzel yerler buralar ya. Abi dur biraz yukarıdan gideceğim, burada biraz kasma yaşıyor. Ejderlerin yeri buraymış demek ya. Abi ne çok ağaç var be. Göremiyorum.
Yani bizim F P S büyük ihtimal şu ağaçlar düşürüyor ya. Bir ağaç vardı ya hani. Onlar yapıyor kesin. Biz buradan bir çıkalım gençler. Allah virüs ya. Neyse sıkıntı değil ya. Aha kebelek. Laimatayra kelebek. Oğlum bu haritada da tüm dinozorlar var ha. Çok güzel. Valla en sevdiğim harita bu olabilir yani. Daha denemediğim birkaç harita var da. Hadi bakalım. Gençler bu bölüm çok sürprizlerle dolu gibi geliyor bana. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Yani burada yılan var, sümüklü var. Yani. Hı hı, falan filan buralar. Ya buralarda e, böyle değişik bir yaratık olacağını sanmıyorum gençler ya. Aha. Ravager'lar burada da var abi. Baksanıza şunlara. Dur. Ben o Ravager'lara bakacağım. Of abi. O Ravager sürüsü kurarız abi. Ben ulu kurt sürüsü kurarız diye düşünmüştüm. Ama bu Ravager'ları keşfettikten sonra şu an onları temizlemeyi düşünüyorum. Yani suyu kurmayı düşünüyorum. Yaşa acaba burada golem çıkar mı? Ha? Bunu merak ettim. Hmm. Abi de hazır buraya geldik. Şunlara bakacağım ya. Ne çıkıyor senden? Normal kristalmiş ya. Neyse kristal lazım. Tamam. Kaç tane aldık. Morelle toplar var burada. Bu ne? Hmm. Bunların bazılarından golem çıkabilir diye düşünüyorum. Ya, haritada golem var mı onu da bilmiyorum da. Aha. Şeyler, ankilyolar var. Gençler burası e, e, dur adını unuttum buranın. Çöl çöl. Çöl yeri burası. Şu an çöle geldik. Gençler. Ama bu arada golem vardır ya herhalde. Bu kadar şey vardı, golemi mi koymayacak? Yani vardır herhalde. Hmm. Mantis var mı peki? Bak o ne? Akbaba. Hmm. Evet. Lan şunlar ne? Ha, balık balık. Tamam tamam. Balıkmış. Lojikopter. Aa! Tamam. Tamam. M P P.
Aha. Bunlardan eğiteceğim abi. Dikenli ejderi çok severim ben. Burası buraydı herhalde. Abi çöl böyle mi olur be? Çölde kocaman deniz gibi bir şey var ha. Böyle mi olur çöl? Yani. Ya tam su olur da yani. Bu kadar da büyük yani. Neyse. Güzel ama. Çok güzel. E bulutlar falan da var burada. Abi buraya kurul kurulabilir aslında ama bizim yerimiz daha güzel bence. Ya burası da çok güzel tabii, bizim yerimiz gibi. Ya buraya yani. Tamam tamam sustum ben. Burası da çok güzel de. Sustum deyip susmadım, sustum. Tamam ben sus. Tamam ya, tamam tamam. <gasps> Gençler Basilisk var. Aa, aa. Görüyor musun gençler? Dur. Tame'lenebiliyormuş gençler bu. Peki nasıl? Allah. Kaç kaç kaç. Acaba nasıl bir şey? Nasıl tame'leniyor bu? Korporu yok, bir şey yok. Allah! <gasps> Gençler gördünüz mü? O ne püskürdü öyle? Ana. Yok abi yok yok. Ben buna hiç girişmeyeceğim. Zehir falan yaptı bize. Uçamaz değil mi? O ne püskürtüyorsun sen bana? E bana değilmiş tamam. Tamam tamam tamam. Argentafis'ten orada inecektim de vazgeçtim, kesin aşağı düşerim bir şey olur diye. O yüzden şurada ineceğim. Tamam gençler. Staminası bir de olsun hemen burada. Evet, kuşumuzun staminası doldu. Abi o Basilisk neymiş ya? Basilisk. Gençler bunun nasıl temlendiğini bilen var mı ya? Baksanıza yeşil bir şey püskürtüyor. İyi vuruyor herhalde. Hmm, bak. İki etle kalkarım diyor. Hmm, anlamadım ki abi, nasıl temlenecek bu? Hmm. Elimizle mi besleyeceğiz? Olabilir. Neyse gençler, tam bu kadar Basilisk macerası yeter. Basilisk. Gençler ben bu dinozorun adını diyemiyorum. Basilisk. Basilisk mi? Yok, Basilisk değil. Neyse tamam, öyle bir şey işte. Basilisk. Tamam tamam. Gençler burası nereyse F P S'imi düşürdü biraz.
Abi yakında umarım on altı gigabayt RAM yapabilirim bilgisayara. Yaparsam. <gasps> Allah! Gençler onu yapmak zorundaydım. Yapmasam gerçekten. Tamam. Ölümsüzlüğü kapattım. Heh, kapadım. Gençler onu yapmasaydım ölürdük. Video giderdi yani. Video giderdi. Videodayız diye yaptım yani. Normalde yapmam. Hadi bakalım ilerleyelim. Ha bu nedir? Burada bizim kaç canımız var? iki yüz elliymiş. İyi. Hmm. Buralar neymiş ya böyle? Onlar ne? Moshops mu? Moshops. Mochops. Ne deniyor bunlara? Neyse. Moshops işte. Ay ya ben bir şeye çok takılıyorum. Moshops. Mochops. Moskop. Moşkops. Makap. Abi tamam. Tamam, tamam yeter. Moshop. Tamam sus. Yani o dinozorun adını nasıl okunduğunu bilen varsa lütfen yazabilir mi? Buraya kadar izleyen varsa tabii ki. Parti doloşlar, siz niye teyimlenmezsiniz? Hı? O ne? Ana. Oha! Gençler. Abim bu ne? Oyuna yeni kuş. Bu haritaya gelmiş, yeni kuş gelmiş oyuna. Ne? Dinozor şu anda evcilleştirmek istemiyormuş. He, anladım. Ama bu dinozoru evcilleştirmemiz için zincirli bola takmamız lazımmış. He. Biz zincirli bolayı nereden bulacağız? Yani bulacağız, kolay bulunur da. Yani. Evet. Abi. Oba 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 oba. Kristal Wyvern. Gençler bu saldırganmış. Saldıralım mı? Ha? Yapmak istiyor musun? Allah! Oğlum korkuyorum. Şu an bir ejderha ile savaşa girdim. Sen kimsin oğlum? Benim burada koskoca Argentavis'im durursan sen kimsin yani? Bir tane bile vuramadım ben sana. Koskoca ejderhasınız.
Ayıp be sana. Gençler, ee, Allah dondurdu beni. Gençler zincirli bola şöyle. O zincirli bolayı yani bir hayvanın üzerine falan takmak lazım. Aklımda değil. Ha, öyle yapabiliriz. Tamam tamam aklıma bir şey geldi. Gençler bu arada abi ejderha devirdik yere. Anam ejderha öldürdük. Bu kadar güçlendik mi biz be? Hmm, yunuslar ve manta mı bunlar? Patos. Bunlar manta değil mi ya? İngilizcesi manta herhalde, neyse. Ya, o kuş benim dikkatimi çok çekti ya. Yeni gelmiş, bayağı güzel kuş. Ondan da bir tevleriz ileriki bölümlerde. O bayağı zor olur. E şu taraftan bir evimize dönelim. Evet arkadaşlar evimize geldik şimdi. Hemen Arjantinimizi Arjantevisimizi Arjantevisimizi kondurduk. Ve bir sürprizle karşılaştık gençler, sürprizle. Abi bizim arkepimiz nerede? Arkepimiz nerede bizim? Bizim pulmonusu korumuz nerede? Abi kim kaçırdı hayvanımızı? Abi bir video kapanışı yapacaktık. Yaptırmadınız be. Abi hayvanımı kim kaçırdı? Kim yedi hayvanımı benim? Ya eğer bile yapmıştık onu. Abi nereye gittin sen? Bizim garajda da yoksun. E o zaman nereye gitti bu? Dur bakalım şuradan ölmüş mü? Yo, yaşıyor. Abi sen nereye kayboldun iki dakikada ya? Allah Allah. Garip. Bir dakika ben bunu bulacağım ya. Yıkanmaya falan mı gitti acaba buraya? Yok. Neyse gençler sanırım akrebimizi kaybettik. Eğer yapmıştık o kadar. O kadar gezmiştik onunla beraber. Üzücü bir olay. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kayboldu kendisi. Ve onu arayacağım ama bulabileceğimi sanmıyorum. Yani daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sesim kesilmedi. Ben kestim. Bye. Bye.